Selamünaleyküm hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bünyamin. Bugünkü videomuzun konusu biraz daha farklı. Biraz daha sohbet havasında video çekmek istedim. Çünkü Instagram'da ve YouTube yorumlarında özellikle son 3 videoma çok fazla yorum geldi. O yorumlarda biraz psikolojik olarak bu pandeminin etkisi olabilir, farklı farklı meseleler olabilir. Gerçekten etkilendiniz ya. Ben de çok etkilendim. Orası ayrı bir konu. Son 10 gün bu etkiyi en aza nasıl indirebiliriz? Veya ben de geçen sene mesela pandemiden çıktım. Staj derslerim vardı. Çok yoğun geçti. Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü mezunuyum ben. Çok zorladılar. İşte diğer üniversiteler hiçbir şey yapmazken sadece biz gittik, videolar çektik vesaire. Her şey üst üste geldi. Ben burada nasıl motivasyonumu, moral motivasyonu toparladım? Nasıl hiç durmadan devam ettim? Bunlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Hocalarım bakın şu zamandan sonra öncesi için konuşalım. Çok güzel çalışanlar oldu. Ailevi nedenlerden dolayı çalışamayanlar oldu. İşte olduğu için çalışamayanlar oldu. Çocuğu olduğu için şu bu. Hani herkes elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştı. Az veya çok, doğru veya yanlış. Ben de yanlış çalışmıştım ama son 10 gün artık hani düşünmeyin ya bunları. Düşünmeyin, ne olacak ki? Yani düşünmek elinize bir şey getirse düşünün diyeceğim size ama yok yani bir şey getirmiyor. Şu andan itibaren yapmanızı ya istediğim demeyeyim de sizlere tavsiyem şu. 10 gün oturun bir. Bir tane şu an daha son 10 güne girmedik. Bir gün var, bir iki gün var. Bir tane çıkmış soruyu çözün. 2015 olur, 2017, 2018, 20 falan fark etmez. Genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri. Bir çözün. Sonra bunu ders ders bir yazın. Ya ben nerede hata yapmışım, nerede yanlış yapmışım. Sonra alın onu. Sonra gidin konularınızın üstüne gidin. Konularınızı bitirin. Genel tekrarlar yapın. İşte plan program bir tane video çektim az önce. Onu paylaşacağım zaten. Enes Hoca'nın kamp programı var. Onu uygulayın ya. Hiçbir şey yapamıyorsanız. Benim moral motivasyonum çok kötü, çok kötü durumdayım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Instagram'dan yani içler acısı mesajlar geliyor. Hiçbir şey bilmiyorsunuz değil mi? Alın. Yani hiçbir şey yapmamaktansa, hiçbir şekilde çalışmamaktansa, kötü bir şekilde çalışmamaktansa alın Enes Hoca'nın programını uygulayın. Ben bu programı uygularsanız atanacaksınız. Böyle böyle netleriniz artacak. Böyle şeyler olacak size diyor muyum? Hayır. Ne olacak? Hiçbir şey yapmamaktansa, hiç çalışmamaktansa bir şeyler yapmak daha mantıklı. Keselim burayı. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Etraftan insana geçebilir. Doğa ortamı.
Hiç çalışmamaktansa o programı uygulamanızı size tavsiye ediyorum. Yani kendinize göre de uyarlarsınız. Mesela orada diyor ki deneme defterlerinizi okuyun diyor. Mesela siz ben deneme defteri okumadım, ne yapacağım, çok kötü değil. Alırsınız. Programda zaten çıkmış soruları çözmek var. 2-3 denemeden sonra alırsınız mesela o Çözemediğiniz soruları işaretlersiniz. Bir yere keser yapıştırırsınız. Zaman yok. Fotoğrafını çek. Telefonunda bir klasör olarak oluştur. Yani uyarlayın. Kendinize göre uyarlayın programı. Hani alın A'dan Z'ye uygulayın, aynısını yapın diyor muyum size? Hayır. Dediğim gibi hiç çalışmaktansa bir çalışın. Ya ne kaybedeceksiniz ki? Ya olacak mı? Kesin olacak diyor muyum size? Hayır. Kesin olmayacak mı diyor muyum? Hayır. İsterseniz bir sene boyunca çalışın. Olmayacaksa olmayacak. Olacaksa da olacak zaten ya. Siz elinizden geleni yapın sadece. Başka bir şey yapmayın. Yani bunu diyorum. Ben de böyleydim. Hani şimdi diyebilirsin ya senin atamaların düşüktü, şöyle böyle, senin tuzun kuru şu bu. Değil. Atanamayan arkadaşlarım da var benim. Var. Ne kadar düşük olursa olsun atanamayan arkadaşlarım var. Şu an siz şuna odaklanın. Benim şu anki kafa yapımda olan sınıf öğretmeni arkadaşım vardı, PDR arkadaşım vardı. Biz onlarla beraber çalıştık. Yani her şeyimiz beraberdi. Onlarla ilgili bir video da çekeceğim zaten inşallah. Bu birkaç günde bayramda buluşacağız mesela sizler için. Ne yaptık biz? Yani PDR'ci arkadaşım mesela işler acısı. 1000 kişi alıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ama o da oturup demedi benim alımlarım az bırakayım. Hayır. O da sürekli çalıştı. Son 10 gün bizle beraber. Beraber tekrarlar yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Hani size destek olacak birileri lazım. Benim hiç arkadaşım yok diyorsanız bu videoları izleyin işte. Birkaç hocam var motivasyon ama sosyal medyadan da inanılmaz derecede gelip böyle sürekli şunun çalıştığı videoları, şu videoları, motivasyon, şu bu. Hani bunları izlemekten ders çalışmaya videonuz zamanınız kalmayacak ki. Benim videoları da hepsini izleyin demiyorum size. Bakın ihtiyacınız olan izleyin. Çarpı 2 hızı alın. Hızlı hızlı böyle. Geçin. İlla benim videolarımı da izleyin demiyorum ben size. Yani son 10 gün mesela bu da çok önemli. Sosyal medya. Mesela az önce bir video çektim. Sosyal medyaya değinmedim. Açıklama kısmına tekrar bırakacağım yani o video içinde. Yani bu video için çok bir uzun video olmasını istemiyorum. Bu arkadaşlar hani ne olursa olsun çalışın ya. Ne olursa olsun ne kaybedeceksiniz ki? Olacaksa da çalışın, olmayacaksa da çalışın. Yani bizim arkadaş grubumun sadece özel eğitimcilerin değil, farklı alanlardan da bizim kafa yapımız buydu. Olacaksa da olur, olmazsa olmaz. Biz elimizden geleni en iyi bir şekilde yapalım. Daha o zaman çıkacağımız bile belli değil. Ha, olacaksa da olur, olmazsa olmaz. Ben çalışmaya bırakayım o zaman değil. Sen elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Diyeceksin ki şu kafa rahat olacak. En azından son 10 gün bile olsa, bakın yeni başlamış bile olabilirsiniz. Son 10 gün bile olsa ben elimden geleni yaptım. Daha fazlası bu kadar ya. Yok yani. Elimden geleni yaptım. Ben sınava gireceğim güzel bir şekilde. Hep olumlu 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 düşünün ya. Dediğim gibi o son 4 altın tavsiye videoma inanılmaz derecede fazla yorum geldi. Hepsini cevaplamaya çalıştım. Hatta cevapladım da. Bir arkadaşımız dedi ki eğitim bilimlerinde 70 net yapıyorum, 65 işte şöyle böyle, hala acaba sınavda olacak mı olmayacak mı, kendime güvenmiyorum. Neye güvenmiyorsun ya? Niye güvenmiyorsun? Neden yani? Neden? Çıkmış sorular çözüm. Evet, o da çok güzel. Ne yani? Seni bu kaygıya sürükleyecek olan sebep ne? Bilmiyorum hocam. Gerek yok. Ben bile oturdum dedim ki ya derece yapacağım ya, ilk 5'e 10'a gireceğim.
Komikti yani, hayaldi benim için. Ama neydi? Kendime öyle gazlıyordum, motivasyon, yani şey veriyordum. Yapabileceksin, yapabilirsin, çalış, ne kaybedersin ki? Olmazsa seneye, şu bu, hani kendime sürekli bunları söyledim. Hani yanımdaki arkadaşlarım da bana bunu söyledi. Çok şükür etrafımdaki hemen hemen çok kişi atandı yani. Neden? Hep bir şeyler yapmaya çalıştık, doğru çalıştık diyeyim. Hani birbirimize söyledik, birbirimizi destekledik vesaire vesaire. Şimdi söylemek istediklerim bu kadar. Konuşacak çok şey var da video uzamasın. Aklınıza takılanları yorum kısmına ve Instagram DM'den bana yazabilirsiniz. Yani kanala abone olabilirsiniz. Güzel olur. Benim için de ayrı bir motivasyon oluyor video çekmek için. Ben mesela rehabilitasyon merkezinde çalışıyordum. Geldim, 10 günlük tatilim var. Bugün bayramın arefe günü. Sizlere video çekiyorum. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bu arada 10 ay önce ilk videomu da şu tam arkada bu narların hemen yanında oturarak çekmiştim. O videoyu da bırakırım. Ya son gün izlemenize gerek yok. Sınavdan sonra açar izlersiniz ve izlemenize de gerek yok. Size kalmış. Öylesine söylemek istedim. Şu an aklıma geldi. Hoşça kalın hocalarım. Kolay gelsin.